Selam arkadaşlar. Bugün zirve dedektör teknolojisinin yeraltı görüntüleme alan tarama testlerine geldik. Gelmişken de size güzel işaretleri gösterelim dedik. Bakın burada bir V yapılmış. Tabii yosunlaşmış. Uzun yön görüyor musunuz? Aynı şekil burayı bir tane yapılmış. Buradan geliyor, görüyor musunuz? Bir tane de burayı üçgen tipinde ama gidişata iyi bakın. Bakın odayı verir bunlar. Bu bilgileri başka bir yerde bulamazsınız. Zirve adamı yıllarca bu bilgileri size anlattı. Bakın burada bir V geliyor. Şuradaki V'ye bak.
Şöyle başkan.
Nasıl vermiş? Odanın yönünü vermiş. Buradan odanın yönüne geldiğimizde bakın.
Şöyle.
Şuradaki oymaya bak bakın. Şunun güzelliğine bak.
Oo başkan.
Şuraya bakın, bir göz gibi figür yapılmış. Bakın arkadaşlar net. Kafa kısmı. Bakın bu bir figür arkadaşlar. Bir de gördüğünüz gibi nereye bakıyor oyması? Hemen buradaki odaya bakıyor. Burası arkadaşlar Zirve Gold'la baktığımızda bakın çevrilmiş taşlar. Esas buradaki sunum yapılan yer orasıydı. Odanın olduğu yerde. Buradaki oymaya da bakın. Her şey gerçekleri, böyle bir işaretleri bulsa bulsa V işaretinden tut. Muhteşem bir işçilik. Bir Roma tarihi burası.
Evet.
Roma tarihi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi net olarak oyması da buradaydı. Burasına baktığımızda şöyle aşağıdan bakalım. Bakın. Şöyle. Arkadaşlar şu alan kayalık. Şu bölüm V'nin olduğu yer, şuradaki işaretin olduğu yer. Şuraya bir bakın ortaya. Kazılmış, işlem yapılmış yer.
Evet. Belli.
Bakın şuralarda çökmelere bakın. Bakın odalarda aşağılara doğru çökmelere bakın. Buradan içeri giriş tuzak şeklinde verilmiş içeri giriş oda var.
Evet.
Evet, gelin tutalım şöyle. Ben bir alan taramayla şimdi bakacağım.
Başka, tabii ondan bak.
Evet. Şimdi bugün zirve arkadaşlar Gold'la bakacağız. Ama ilk başta ne yapacağız? Her zamanki gibi altın modu değil, boşluk modunda bakacağız. Sonra altın bakacağız.
Evet.
Takalım. Efsane bir cihaz. Taktık. Bakalım modumuzu boşluk moduna aldık. Ben buradan bir çizeyim ilk başta. O da nereye kadar geliyor? Sonra boyunu anlayayım değil mi?
Evet.
Şuradan geleceğim ben abi. Yavruya bak.
Hemen gidiyor başkanlar.
Yavru boşluk modunda arkadaşlar. Bakın. Dönüyor. Tutuş. Ben buradayım diyor.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Böyle mi dönüyoruz?
Tabii böyle dönüyorsa sen nasıl döneceksin?
Bakın. Döndük. Ne verdi?
Duvar.
Çıktım. Ne verdi? Düzeldi.
Düzeldi.
Yönünü kaybediyor mu hiç?
Hayır.
Şu hareketi var ya, fren koyması fena bu cihazın.
Aha Allah.
Şu burada inanılmaz bir boşluk olduğunu söylüyor arkadaşlar. Sonra da görüntülemeyle çekeceğim arkadaşlar.
Başkan ne biçim boşluk var ya burada.
Abi bu oda büyük ya.
Abo başkan. Ne yapıyorsun uçacaksın ya?
Bu ne?
Duvar.
Girdim.
Boşluk.
Boşluk. Buraya kadar, nereye kadar tam duvar? Dikkat edin şimdi. Şu mu duvar?
O başkan tam duvar orada başkan.
Bak tutuyorum. Nereye diyor?
Tam duvar başkan.
İçeri giriyorum.
Boşluk.
Boşluk. Şimdi ben bu şekil, şu kafa var diye bir figür.
Evet.
Şu kenarından geleceğim. Boş e, duvar nereye kadar devam ediyor? Aslında buradan gelmek istiyorum. Şuradan tutayım. Şu aradan sıvar mıyım ben?
He, geç yan geç.
Şöyle yapalım. Geldi. Devam edelim. Bak.
Duvar başkan.
Bak nasıl düzeniyor aradan bak. Görüyor musun?
He.
Bak. <laughs> Bak.
Aynen aynen.
Bak ne efsane bir şey bu la.
Abo başkan. Ne biçim boşluk var burada ya?
Ha bu nereye kadar gidiyor böyle?
Abo başkan.
Bak.
Aha. Aynen. Tam bir oda ya başkan.
Var mı üç metre?
Var var. Rahat var.
Var değil mi? Bak geliyorum boşluk.
Var var.
Bak. Şura tam.
Tam üç metre başkan.
Tam bu, burada koyuyor bak hiç.
Ba başkan tam üç metre ya.
Bak. Koyuyor. Ha bu işi iyi biliyor bu. Şimdi burada esas yapacağımız neydi? Değerli bakacağız burada.
Aynen. Ha bize o önemli. Sarı lazım sarı.
Altın bakalım.
Sarı lazım başkan.
Sarı bakacağız. Sarı baktıktan sonra başka bir şey bakmam. Video uzun oluyor. İlk başta altın modunda bakıyorum bak.
Evet.
Burada. Altını da çekelim de görsünler değil mi?
Yani.
Hangi modda baktığımızı. Maşa çok çünkü değil mi?
Evet.
Bak. Cihazlarımızı çekemiyorlar arkadaşlar.
Ya yapsınlar böyle cihaz, onlar da şey yapsın kardeşim.
Taklit cihaz yaptırıyorlar. Şunun bunun etiketini vuruyorlar. Sonra piyasaya sürüyorlar. Arkadaşlar biz zirve dedektör teknolojisi olarak kendi imalatımız, mühendislik, yazılım, yeraltı görüntüleme, dedektör, alan tarama hepsi kendi imalatımız. Başlıyoruz şimdi. Şimdi ilk başta şu yandan mı başlayalım, buradan mı başlayalım? Şöyle bir tutalım, şu zirveye çıkalım değil mi?
Evet.
Bu yan geliyor. Ne yapacağız biz bunu?
Yapacak bir şey yok başkan.
Bak.
Direkt atıyorum daha.
He, şöyle gelelim.
Bura diyor.
Oo.
Şuraya gelelim. Tutalım. Nerede olduğunu çizmek istiyorum. Burada. Bak. Burada diyor.
Aynen.
Şuradan gelelim. Bak. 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 İşte bak. Burada. Bu yana doğru gidiyorum. Bak. Hep burayı veriyor ya gör.
Şunları aldım demesin de içinde bir şey var.
Ee, bak. Hep bu tarafa.
Anladın mı başkan?
Hep bu tarafa bakın.
He.
Geliyorum. Bak. Lan bu ne yaptı burada?
Ab abo.
Kolumu kaptı.
Başkan ne yaptın sen ya?
Dur hele. Nerede tam o? Bak. Lan bu kolumu kaptı.
Abo başkan.
Ama bu kolumu kaptı. Nasıl? Duruyor hemen, freni basıyor.
Aynen.
Bak. Bak. Yavaş yavaş yürüyorum. Burada hemen alıyor bak. Hızlanıyor hemen. Bak şimdi. Tam çıkıyorum. Durdu. Derinlik alalım mı bundan?
Derinlik şart bizim için.
Şimdi geldik. Derinlik alacağız. Şimdi dönüyor. Arkadaşlar dönerken zirve gold'la derinlik alıyorum. Dikkatli izleyin. Bakın. Şu anda derinlik alacağım. Dönüyor. Yavaşçık ayrıldım. Cihaz hemen durdu. Bu ne ya? Abi bu ne ya? Kaç metre bu?
üç, iki buçuk üç metre var başkan. Sen dedin ya tamam buradan girişte.
Abo.
Doğru ya.
Dediğim yerden giriş bak.
Aynı bak buradan.
Bak.
Bu kayanın buradan.
Oradan giriş.
Evet.
Bak. Şimdi gelelim. Şuradan da gelelim bak.
Allah nereden gelirsen gel Ankara'ya çıkar.
Bak. Bak. Aynı şekil burası. Söze gerek var mı?
Yok başkan ne diyecek? Buna ne, ne diyecek bir şey yok ki. Nereden gelirsen gel Niğde'den geçeceksin diyor.
Aynen böyle.
Ha.
Yapın maşalar böyle. Şarlatanlar da görelim he.
Nereye gidersen git diyor. Niğde ortada diyor.
Ortada ver sen şimdi sen bombayı getir gladyometreyi. Arkadaşlar zirve gold yaptı görevini. Burada var ya puseyi de kullanacağım başa.
Allah başkan burada her şeyi kullan. Burada yer on numara yer.
Ver. Şuna bak şuna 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 şu şu var ya şimdi. Ne yapacak bak. Şimdi arkadaşlar bunda yapacağımız iş çok basit. Şimdi gölgeye geleyim. Şunu bir gösterelim, programımızı izleyin. Ya Allah bismillah diyoruz. Cihazımız açık mı? Cihazımızı açtık düğmesi. Şöyle şeyimizi girdik.
Zirve bire geleceğiz arkadaşlar. Geldik. Ben burada arkadaşlar bak burada ben normalde on bir on bir çekim yapacaktım. Video uzun oluyor. Sıkılıyorsunuz bildiğim için altıya altı yapayım değil mi başkan?
Yeter başkan.
Normalde siz on bir on bir çekin.
Başkan şu sargın üstüne vurarlar buraya, merak ettim ya.
Burası otuz santim olacak arkadaşlar. Dedektörle çekim yapmıştık geçen gün. O yüzden bunu biz altmışa getirmişik. altmışlık başlıkla çektiğim için sensör sayınız arkadaşlar. Şurasını da şöyle göstereyim. Burayı siz çekim yaparken böyle yapacaksınız. Bakın. Adım mesafesi otuz, genişlik genişlik bir buçuk, eni de bir buçuk. Boyunu arayacağım. Adım sayısı altı yaptım. Şöyle başlıyorum. Hemen otomatik bağlanır. Örnek al çıktı. Şurayı geldiğimizde arkadaşlar eksen çizgisi açık açık. İstersen bunu kapattığınız zaman üç D'ye geçer. Daha iyi olur. Sizin için de derinliği göz, e, derinlik kapalı olsun. Bu da lineer olsun. Çekime başlayalım. Şimdi çekime başlamadan önce başkan sen pusulayla bakmıştın.
Evet.
Bu, e, pusulayla bakmıştık. Böyle kuzey, böyle güneydi.
Evet. Böyle güney. Evet.
Biraz çapraz duruyordu değil mi? Şöyle.
Hafif yan, hafif yan başkan.
Ha, şu şekil.
Aynen, aynen öyle.
Evet, kuzey, güney.
Evet.
Manyetik sensörlü cihaz olduğu için arkadaşlar dünyanın manyetiği kuzeyden güneye gittiği için kuzey güneyi alıyoruz. Bu bilgiyi yapıyoruz. Sol elimizle başlıyoruz. Sağda bitiriyoruz. Cihazımızı on beş santim yukarıda tutarak şu şekil verilerimizi vurmaya başlıyoruz. on beş yirmi şu kadar ideal. Güzel değil mi başkan şu?
Çok güzel, çok güzel.
Başlıyorum. Yallahi bismillah. İlk verimiz. Şuna bak ya. Kabaklar vermeye başladı. Daha girer girmez ne oluyor buralarda böyle?
Neyse. Başkan beni heyecanlandırma ya.
Ne oluyor böyle buralarda ya? otuz santim bu yanı çektik. Bu sefer nereye gidiyoruz? Güneye mi gidiyoruz?
Evet. Kuzey, güney.
Evet, şimdi güneye gidiyoruz. Geri geri. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? otuz santim bu yanı çekiyoruz. Bu sefer nereye gidiyoruz arkadaşlar?
Kuzeye.
Güneye doğru, kuzeye doğru gidiyoruz. Abo! Ne bunlar böyle ya? Burası var ya. Ben size söyleyeyim. Allah Allah.
Başkan saat üç olmuş ya.
Ya haçan üç oldu ya.
üç oldu, üç olmuş.
Ya bugün de dediğim gibi müşteri gelecek ya. He?
Gelecek de şunu şey yapalım da. Sonuç değil mi saat üç olmuş diye.
Vay vay.
Şu sarıyı bul da kolay balım.
Hı?
Sarıyı sen bul hele bana bir.
Sarıyı mı?
Ee,
Sarıyı mı istiyorsun sen?
sarı istiyorum ben.
Bak eli hiç bozmuyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar, değil mi?
Tabii.
Aynı.
Sen, ben, ben ona dikkat ediyordum işte başkan.
Son verimiz. Abo.
Var mı?
Kabak gibi ortada bir şey yakalamış bu, gel.
<laughs> Vallahi getir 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 başkan getir getir.
Kapat şu cihazımızı.
<clears throat> Getir başkan getir.
Şura. Şurayı geçeceğim ben abi, gelin. Gelin gelin gelin. Şunun güzelliğine bak.
Getir başkan getir.
Şuranın güzelliğine bakın. Algılamalarına bakın. Bak. Bakın. Şu ızgarayı kapattığımda her şey belli olur zaten. Gördünüz mü? Bakın üç D'ye bakın. Ne uzuyor bu ya? Eh?
Abo başkan.
Şunun güzelliğine bak. Görüyor musun?
Başkan bu derinde de ha.
Eh?
Derinde de ha.
Ben sana söyleyeyim bir. Şöyle bir bakın. Kırılmaları görüyor musunuz? Kırılmalar aşağı doğru iniyor. Ya söze gerek yok ya.
Vallahi yok başkan şuna he.
Söze gerek yok abi. Burada şeyini açalım. O siyahlığı giderelim.
Aa.
Arkadaşlar şimdi bunu açıklayayım size. Şimdi üç D açıkken burada bir algılama yaptığı zaman bu siyahlığın oranları görmek istiyorsanız ızgarayı da açalım şimdi. Bu e, şurayı ne yapıyorsunuz? Buradaki sayısal rakamı göremiyoruz mesela, değil mi siyahlığı?
Evet evet.
Şurada arkadaşlar iki D'yi aktif yapıyoruz. Şurada tazeliyoruz. Bakın ne oldu? iki yüz beş ya. Şuna bakın. Ne kadar pozitif vermiş.
Abari iki iki yüz beş ne demek ya?
Yüksek.
Çok çok yüksek ama.
Yüksek algılama var. Boşluk algılamalarını yapmış hemen hemen net olarak görmüşük burada. Burada arkadaşlar metal algılamasında net olarak burada gördük. Esas dört D'ye geldiğimizde de burada algılamada bakın. Şurada net olarak boşluğun altında bir algılamayı gördük. Boşluk odanın bakın. Şöyle yapayım, büyüteyim biraz, değil mi?
Evet.
Kısa çekim olduğu için on bir on bir çekseydim bu çok güzel olacaktı.
Şuna bak başkan ya. Evet.
Küp mü bu başkan?
Küpe benziyor başkan. Küp ya.
Küp ya.
Küp küp.
Bence de küp. Arkadaşlar küp kısa çekim on bir on bir olsaydı bu oda bu şekil katman katman bu odayı net olarak görecektik.
Evet kat kat.
Kısa çekim yaptık. Video uzun olmaması için metali tek bırakalım isterseniz güzel kardeşlerim burada. Metali tek bırakalım. Her şeyini kabak gibi görelim, değil mi? Evet.
Oh bak şuna bak ya.
Bu bir küp.
Küp başkan değil mi?
Küp küp şöyle yapalım, evet. Bu küp bakın.
Küp ya.
Küp. Net oldu mu?
Çok net başkan.
Küp bakın.
Abo başkan.
Arkadaşlar net olarak Burada metalı net olarak içinin de dolu olduğunu burada bu videoda gördünüz. Söze gerek yok. Yaparsa kim yapar?
Yaparsa zirvede mi yapar?
Her şey burada arkadaşlar. Net olarak burada algılamamız dört D'mizde bir küp olduğu da şekil olarak burada algılamada gördük arkadaşlar. Son çektiğimiz veri buradaydı. Aynı şuydu işte gördüğünüz gibi. Sayısal rakamına baktık, üç D'ye de baktık. Burada da baktığımızda burada net olarak belli katmanın altında. Her şey ben buradayım diyor.
Açık açık başkan.
Oda da burada, koridor girişi. Her şey burada. Evet, şimdi dedektöre sıra geldi. Alacak mı bakalım?
Bakalım bakalım bir de.
Metal büyüğe benziyor. He?
Baş, büyük başkan.
Derinliği arttıracağım burada. He?
Bura biraz derin başkan.
altmışlıkla bakacağım ama. Kaç metreydi? üç, iki, iki seksen üç değil miydi?
İki buçuk üç metreydi.
Bakacağız abi. Ya bunu da ben açtıracağım. Zirve bir pulsere bakıyorum arkadaşlar. dört D olan. Görüntüleme de çekeriz de yeraltı görüntülemeyle çektiğimiz için hiç gerek yok şu an. Evet, cihazımız açıldı. Derinliği dokuza çekeceğim. En son.
İşte yani biraz derin bura.
Toprak ayarında derinlik düşmesin diye dörtte yapıyorum. Tıkırdamada trişotta arayacağım. İndirdim. Yaptım. Başka bunun, bunun buralarda da serpme var gibi ha.
Var mı?
Bak.
Abo başkan.
Buralarda yok. Burada var abi, alıyor bak. Burada yok bakın. Bak burada da var.
Serpme dediğin gibi serpme var.
Serpme var bak, çıktım. Kesti bak. Bak. Burada yok. Şu civarda bakın. Bak.
Başkan küpün etrafında var varsa.
Sert bu odanın içinde bende bakın. Bak.
De- dediğin gibi. Serpme var, serpme doğru.
Serpme bakın.
Oo başkan. Bak başkan iki buçuk iki seksen alıyor, görüyor musun?
Ama burada çok yüklü.
Burada değil mi?
Çok yüklü. Bak şu bölümde de var bak. Sepme bak.
Hmm.
Başucu mu yoksa? Bak çıkıyorum. Bak bu bölümden geliyorum. Şu bölümde de var bak. Burayı geçiyorum. Bak yok.
Başkan o zaman bayağı büyük buraya.
Bak bak buradan geliyorum. Bak burada da var. Bak buraya kadar şurada bak. Bu derinde bak ses.
Hı.
Farklı değil mi ses?
Farklı farklı.
Bak. Bak şöyle gidiyorum. Şuradaki çok kesti.
Aynen.
Bakın. Arkadaşlar geliyorum. Görüyor musunuz? Şuradaki de aynı. Kesti.
Aynen aynen.
Yüklü. Bu arkadaşlar Puse dört D yaptı yapacağını. Alan tarama yaptı. Dediğimiz gibi böyle işaretleri çözse çözse kim çözer?
Zirve adamı çözer.
Arkadaşlar bu da maşalata, e, şarlatan ve maşalara ne olsun?
Se kapak olsun.
Kapak olsun. Kapat.